Kızlar, çirkin değilsiniz. Influencer ışığınız yok. Bu ışığın, bu küçücük aparatın. Şurada da şöyle tutma yeri var. Telefona sabitleyebiliyorum. Etkisini beraber göreceğiz. Ne? Böyle yanıp sönüyor kendiliğinden. 4 renkte de oluyor bu. 3 renkte pardon. Şimdi bunu telefona takacağım. Evet. Şu anda bunu telefona taktım. Bakın, telefonu alıyorum. Hareket ettiriyorum. İstediğim şekilde kullanabiliyorum. Ayna olsaydı yanımda nasıl göründüğünü gösterirdim ama şu anda ayna yok. Ayna bulup geliyorum, bir saniye. Ayna alıp geldim şimdi. Duruşa bakın. Telefonun üstü... Ay, ayna ne kadar kirli. Ve fiyatı orta bir fiyatta. Artı olarak bu şarjlı. Yani şarjlı olması mükemmel bir şey. Avucum kadar. Ve şu kısmı görüyorsunuz. Tripodunuza takabilirsiniz. Kısımda da şarj yeri var. Işığın ayarını bu şekilde azaltabilirsiniz. Linkini buradaki hikayeme ekleyeceğim. Birkaç gün boyunca üst üste ekleyeceğim. Yani hikayeme bakarsanız bunun linkini görebilirsiniz.